Evet dostlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız, yeni bir video ile karşınızdayız. Dostlar, elimizde tail walk var. Yaklaşık yüz yirmi sekiz metredeyiz. Bir binme oldu. Bakalım hayırlısı. Gerçi bunu çekmemiz de zaman alacak. Ama sizler için hızlandırırız. Bakın kombinasyon da güzel. Hayvanın kamışı. Sufix'in ipi tanıtımını yapmıştık. Evet, bu geride olabilir mi? Yok, çekti aşağıya. Oo. Oo.
Şimdi nereye işaretlesene ya.
Aşağıya çekti.
Nereye?
İşaretleyelim. Aşağı çekti. Oh. Evet.
Tahminleri alalım Erhan abi.
Bana grida gibi geliyor.
Kaç kilo?
Bir aşağı çekti. Vallahi biz kilocu değiliz Mehmet, bildiğin gibi. <laughs> Millet on kilo diyor, yirmi kilo diyor.
Hadi tahmin bakalım.
iki üç kilo vardır belki.
Dört buçuk kilo diye tahmin ediyorum.
Oh.
Şu ne?
Evet, kafa sallıyor. Evet, hala mücadele ediyor dostlar.
Şuna.
Evet dostlar, makinede biliyorsunuz yeni aldık, tanıtımını yaptık. Test ediyoruz. Kamış da güzel oturdu. yüz yirmi metreden, yüz otuz metreden çektiğimiz için zaman alıyor. Bayağı da yordu.
Hangi jig var? Yeni aldım jigleri.
Evet.
Celalettin jigleri. Bir de onun tanıtımı yaparız.
Oh.
Daha çekeceğiz herhalde ya. Ulan gelmedi gitti be. Evet. Bu arada aşağıda hiçbir şey yazmıyordu değil mi? Ona rağmen geldi. Evet dostlar, sonarı da göster Serkan istiyorsan.
Sonarda bir şey
Ben nasıl olsa daha çekeceğim gibi. Jigimiz de iki yüz gram beyler. Tabii iki yüz gramda da biraz çekerken onun ağırlığı aksiyon versin diye ağır taktık.
Geliyor.
Evet, balık bulucu da görebilirsiniz. Bakın şu an geliyor. Şu an balık geliyor dostlar. Kaç metre diyor? Çıktı mı on beş yirmi metreye?
Evet.
Evet, al sen abi şey. Evet. Yukarı çıktıkça biraz çekiyor.
Şuradan. Tamam. Şuradan gel.
Geldik. Evet.
Oo.
Vay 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 vay. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bayağı bir ağır geldi gridamız. Al Mehmet istiyorsan. Elle mi alayım? Elle alayım. Oo, bayağı bir ağır ya.
dört buçuk kilo tahminde bulmuştum.
Var değil mi? üç dört kilo var ya. Evet, izlemeye dostlar devam. Biraz zorladı bizi. Ama cana gelmesin, yapılacak bir şey yok. İzlemeye devam.